Ne oldu büyük anne?
Kunal'ı da çağırın olur mu? Bütün ailemi yanımda görmek istiyorum.
Sorun ne büyük anne? Söyler misin?
Yarın Drak'ın doğum günü. altmışıncı yaş günü. Büyük bir kutlama yapalım istiyorum, olur mu?
Tabii ki, neden olmasın? Doğum gününü elbette kutlayacağız. Evde organizatörümüz de var.
Tamam büyük anne, sadece nereye gitmek istediğini söyle. Yetimhaneye ve yaşlı bakım evine gidebiliriz mesela yani.
Goripuram. Goripuram'a gitmek istiyorum.
Onun en sevdiği mabet.
Orası çok güzel bir mabet. Sürekli orayı ziyaret ederdi. O artık bizimle değil. Biz de gitmeyi bıraktık. Eğer burada olsaydı yarın mutlaka oraya gitmek isterdi. Ama artık hayatta değil. Ben de engelliyim. Ama kesinlikle gitmek istiyorum oraya. Hem de hep birlikte gitmek istiyorum. Nerede olursa olsun çok sevinecektir. Tapınağa bin basamakla çıkılıyor. Ama merak etmeyin, olur mu? Bizim gibi gençler için taşıma servisleri var. Size sıkıntı olacak ama...
Ne sıkıntısı? Taşıyıcı bulamazsak ben seni kucağımda taşır götürürüm büyük anne. Öyle değil mi?
O da öyle kucaklarda gitti. Zaten hep acelesi vardı.
Büyük anne, babamın doğum gününde gözyaşımı akıtacaksın yoksa öyle mi? Gıdık gıdık gıdık.
<laughs>
<laughs>
Yaramaz çocuk. Hadi gidin hazırlıklara başlayın.
Ben gidip bavulları hazırlayayım.
Herkes nerede bakayım? Gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz?
Ama herkes... Kunal'la Molly hala ortada yok. Daha hazırlanmadılar mı? Molly! Kunal nerede?
Geliyorlar.
Onlar mı? Ne demek onlar? Başka kim geliyor?
Ne oldu?
Bunlar da mı geliyor?
Evet, uzun yola gidiyoruz.
Hayatım, bir gece kalacağız.
Evet ama ne bileyim, yaşlı bir yolcumuz var değil mi?
Hey, yaşlıymış. Sensin yaşlı. Ben hala genç kız gibiyim.
Tabii ki öylesin. Ben aslında annem ve Molly için söylemiştim.
İyi, tamam o zaman.
Kiminin bedeni yaşlıdır, kiminin ruhu. Bir şey götürmeme de izin vermiyorlar. Bunları neden aldın, bunları almanın ne gereği var falan filan.
Aa, söyler misiniz lütfen? Kim bir gece için üç eşofman, iki pantolon, üç tişört ve iki ceket alır Kunal? Söyler misin?
Ama hava yağmurlu, ıslanırsak ne yapacağız söyle. Her neyse şey, büyük anneye hazır mısın bakalım?
Evet dostum, uçmaya hazırım ben.
Tamam. Herkes emniyet kemerlerini bağlasın, sonra şikayet etmeyin. Woohoo! Bunu bagaja koyacağız.
Kunal abi.
Kunal abi.
Vay çocuklar, ne haber? Nasıl gidiyor?
İyi.
Oo! Ali, nasıl bu kadar kilo verdin sen? İki günde nasıl bu kadar kilo kaybettin? Ha?
Kunal abi.
Efendim?
Ali isli, isli bir şeyler işte. Öyle bir derdi var.
İsli mi şey... E, ishal mi demek istiyorsun?
Evet, demek istediğim buydu. Bütün gün tuvaletten çıkmıyor. <laughs>
Uğraşmayın Ali ile, yeter. Ali, dışarıda ne yedin bakalım? Sokak satıcılarından abur cubur mu aldın yoksa? Söyle. Ne yedin?
Hiçbir şey Kunal abi. Ev yemeği yedim ben. Anneme sor istersen.
Eğer ev yemeği yediysen nasıl ishal oldun o zaman bakayım? Yemekten önce ellerini yıkadın mı? Söyle.
Yıkadım ama sabun kullanmadım.
Sabun kullanmadın demek. Peki neden kullanmadın? Ben sana ne dedim? Hatırlamıyor musun? Yemekten önce ve sonra...
Ellerimizi sabunla yıkamalıyız.
Ellerimizi sabunla yıkamalıyız.
Aferin size, işte bu.
Bu çocuklar gecekondu mahallesinden. Kunal onları bedava muayene ediyor. Molly ise onlara eğitim veriyor. Bundan dolayı onunla iyi anlaşıyorlar.
Hadi Kunal gidelim.
Hoşça kalın çocuklar. Çakın beşlik, beşlik, beşlik.
Biliyor musunuz, Goripuram'da edilen dualar kabul olurmuş.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne için dua edeceksiniz?
Seni böyle neşeli halde çocuklarla oynarken görünce niçin dua edebilirim ki sence? <laughs> Aa, yani demek istediğim senin çocuklarla mutluluğunu görünce ben de ben de mutlu oldum. Acaba diyordum kendi çocuğunu kucağına alıp karşıma geldiğinde kim daha tatlı görünecek? Bebek mi sen mi?
Anne, gelir misin? Eğer bir şeye dua etmek istiyorsan sağlığına et lütfen. Yeter artık.
Benim sağlığım yerinde. Neyim var ki benim? İyi ve fitim. Molly ile bebeğiniz olması için dua edeceğim. Anladın mı? Yaramaz çocuk seni. <laughs>
Kunal, neden annenin dileklerini hafife alıyorsun? Çocuk istemiyor musun?
Hayır, çocuk istiyorum evet. Ama hemen şimdi değil. Önce kariyer, iş, sonra da çocuk düşünmeyi planlıyordum ben. Yanlış bir şey mi söyledim?
Yok, bir şey söylemedin. Tam da planlarımız istediğimiz gibi zamanından önce gerçekleşirken, kliniğin açılması için var gücümle çalışmam gerek ki hayallerimiz gerçekleşsin ve ailemiz tamamlansın.
Kunal'ın büyük babasının arabası yoktu. Mabede giderken otobüse binerdik. Kocaman bir aileydik. Bütün aile bir otobüsü doldururduk. Bizim için taksi otobüs demekti. Yolda pikniğe gider gibi şarkı söyler, yemek yer ve eğlenirdik. Dirak çok mutlu olurdu. Mutluluğu kelimelerle tarif edilemezdi.
Neden yangına gider gibi korna çalıyor ki bunlar?
Hayatım, bırak da geçsin. Acelemiz yok zaten.
Tamam geç.
Hava da çok güzel. Bence klimayı kapatalım da camları açalım, olur mu? İçeriye temiz hava girmiş olur.
Güzel fikir. Sen de yap, ha?
Bugün hava çok romantik. Arkadaşlar, eğer kalbiniz hızla çarpıp yanınızda olsa da olmasa da size hala uzak olan özel birini özlüyor ve istiyorsa kalbinizi sakın suçlamayın. Kalp kalptir. Ona hiçbir zaman güven olmaz. Sıradaki şarkımız aklında doğru ya da yanlış güzel düşünceler olan insanlara gelsin. Aklımızdan çıkmazlar ama yok olmaya her zaman mahkumdurlar. Size güzel bir gün diliyorum.
Kunal? Büyük anne, annen Andi, herkes iyi mi?
Evet kızım, hepimiz iyiyiz.
Tanrı'ya şükür ki çok hızlı gitmiyorduk. Nandini, sen iyi misin?
Hayatım, iyi misin? Yorgun hissediyorsan ben kullanabilirim.
Hayır hayır Molly. Ben ben kullanırım. Kusura bakmayın, bir, bir daha olmaz.
Yok bir şey yavrum. Sonu iyi biten şey iyidir. Herkes iyi. Neden özür diliyorsun ki? Rahat ol. Rahatça kullan arabayı canım, ha? Hı? Bu senin hatan değil canım. Bak hava ne kadar da güzel. Hadi duanı et ve bas gaza. Hadi oğlum.
Neden duygularımı kontrol edemiyorum ki? Halbuki bunun yanlış olduğunu ve yapmamam gerektiğini çok iyi biliyorum. Olmamalı zaten. Siz bana öğüt vermeye başlamadan önce bir şeyi açıklamama lütfen müsaade edin, tamam mı? Kontrollü olacak ve daha az yiyeceğim.
Aman tanrım. O kadar mı katıyım Kunal? Benden korktuğuna göre öyleyim. Canım, bugün tatil. Ne kadar istersen ye.
Hayır efendim. Bırak nefsini kontrol etsin. Bu onun iradesini daha güçlü yapar. <laughs> Aferin oğlum.
Kunal'ın iradesi her zaman güçlüdür. Sadece konu yemekse karşı koyamıyor.
Konu yemek olunca benim iradem de biraz zayıftır işte. Üzülme Kunal. Sonuçta hayata bir kere geliyoruz oğlum. İnsanların karşısına aynı fırsat iki kez çıkmaz. Hadi gidelim.
Molly şuraya bak.
İnanmıyorum. En sevdiğimiz oyundu bu. Hep ben kazanırdım bu oyunu.
Evet olurdun ama aslında hep eksik atlardınız. Ben de herkesi yakalardım.
Her zaman değil Nandini. Hadi bakalım, var mısın? Bakalım yakalayabilecek misin beni?
Olmaz öyle şey. O zamanlar çocuktuk. Şimdi olmaz.
Hadi, çocuk olmasak bile hatıralarımızı canlandırabiliriz. Ne diyorsun büyükanne?
Elbette.
Hmm, korkaksın.
Ben korkak değilim. Yürü hadi.
Hadi. <laughs> Telefonum burada. Hadi gel.
Kunal, onlar oynarken biz de masa bulalım oğlum.
Altı numarada.
Tamam, altı.
Söyle.
Beş. Vay canına. <laughs>
Teşekkür ederim.
Büyükanne, lor peyniri ister misin?
Evet, biraz ver. O kadar da az değil. Biraz cömert ol.
Daha sonra şekerini ölç kızım, olur mu?
Bakıyorum da bazıları sürekli lokmamı sayıyor.
Aa, büyükanne, internette bizim mabedin resmini gördüm. Gerçekten bayıldım.
Hı hı.
Bu mevsimde çevresindeki bütün güzellikleri görebiliriz.
Oraya gittiğinde ne kadar sakin olduğunu göreceksin. İnanılmaz rahatlatıcı bir yer.
Hmm.
Kunal, neden onu kuru kuru yiyorsun? Biraz mercimek alsana.
Yo yo yo.
Boğulacaksın.
Biraz su iç.
Hayır, hayır, iyiyim, iyiyim.
Su iç, iyi gelir.
İyiyim, iyiyim gerçekten. <coughs> İyiyim.
Nandini, şu mercimeği sen bana ver en iyisi.
İyiyim, tamam.
Kısmetinde ne varsa onu alırsın, değil mi?
Benim kısmetim burada. Molly. O yanımdayken hep mutluyum ben. Başka bir şey istemem.
Aa, bazen ne şirin şeyler söylüyorsun. <laughs> Aa, bu önemli bir telefon. Bir dakika. Tanrı'ya şükür aradınız Bay Suresh. Uzun zamandır aramanızı bekliyordum. Yolunda gitmeyen bir şey varsa söyleyin. Gerçekten mi? Razı oldular mı? Aa, çok şükür. Bay Suresh, bu çok güzel bir haber.
Aa, evet, kredim onaylanmış. Yakında parayı hesabıma gönderecekler.
Bebeğim, lavaboya gidip geleceğim.
Tamam, çabuk gel.
Tamam.
Radyoda da neden doğru dürüst bir şey olmaz ki?
Bay Suresh, siz onayınızı verin. Ben daha fazla para istediklerini biliyorum ne yazık ki ama Kunal'ın kliniği için en iyi ve en ideal yer burası. Şey, lütfen siz anlaşmayı yapın. Hı hı.
Ah, ne sıkıcı şarkılar çalıyorlar. En iyisi çıkıp biraz temiz hava alayım. Beli de amma inceymiş. Yüzünü de bir görsem. Hadi dön, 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 dön. Yüzünü dön. Çok nazlı çıktı bu. Molly. Bu baş belası yine ne arıyor burada? O buradaysa eminim ki sevgili arkadaşı Nandini de buradadır. Kızı benimle görürlerse sıkıntıya girerim. Sadece boşanmak zorlaşmaz. Nandini bir de nafaka ister.
Rajdip? Rajdip neredesin?
Bu kliniğin benim için ne kadar önemli olduğunu anlatamam. Gerçekten mi? Çok çok teşekkür ederim. Tamam, hoşça kalın.
İçeri girelim mi? Herkes bekliyor. <laughs> Au! <laughs>
Anne, az önce emlakçı beni arayıp kliniğin yeri için anlaşmayı kabul ettiğini söyledi.
Aa!
<laughs> Evet, inanılmaz güzel bir yerde.
Bu harika bir haber. <laughs> Ama hadi ama herkes bizi bekliyor.
Olur gidelim ama Kunal'a söyleme.
Söylemem, sürpriz olduğunu biliyorum.
Aptal, kapat şu müziği.
Müziği dinliyor mu, dinletiyor mu?
Hanımefendi, sesi kısın lütfen.
Çekil be.
Ö-
Terbiyesize bak. Adamı resmen itti. Böyle tiplere hiç tahammülüm yok. Adam orada işini yapıyor sadece. İyi bir ders hak etti bence.
Ona ne kadar kaba olduğunu göstermeli ve söylemeliyiz. Hadi hemen.
Hadi.
Hadi gidelim.
Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.